Arkadaşlar bugün İrem Hoca'yla matematik dersi oynuyoruz. Başlayalım. Hikaye, hikaye modunda oynayalım arkadaşlar. Hocam, hocam.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Diyorum. Hem hoş bulduk. Burası mı bizim sınıf? Bizim sınıf burası mı lan? Neresi? Bu ne? Hocam bizim sınıf neresi? Hepsi üçüncü sınıf bu arada. Üçüncü sınıf dedim. Bir şey yapmayın. Üç. Açılmıyor kapı. Kapı açılmıyor. Nasıl açacağız kapı? Açılmıyor.
Önce iki defteri topla. Sonra kapıdan geçebilirsin.
Tamam hocam da. Açılmıyor kapı.
Önce iki defteri topla. Sonra kapıdan geçebilirsin.
Hocam var ya. Çıkarsanız bir tamam kerpesi. Ya kapı açılmıyor. Siz hile yapmışsınız kapı.
Önce iki defteri topla. Sonra kapıdan geçebilirsin.
Hocam kapı açılmıyor. Nasıl? Nasıl? Ya, ya çıkmayacağım. Evet.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Başla. Bu defter modu olsun hadi. Güzel.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Yine kapı açılıyor. B S yapamamışsın.
Önce iki defteri topla. Sonra kapıdan geçebilirsin.
Çok uçtum. Tamam. Bu bizim kitabımız bu. Dur bir dakika. Bu ne lan?
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten üç soru soracağım.
Hı. Ne diyor?
Tabletteki sayılara basarak cevabı yazabilir veya klavyeyi kullanabilirsin.
beş eksi altı eksi bir.
Soru bir. beş.
Ne? Eksi bir değil miydi? Hocam. altı dokuz. Hmm. <laughs> Niye bu bunu seçtim ben? on beş. Okay. üç. Ne? <laughs> Lan bu ne? <laughs> Hayır. Hayır. Bas, hayır. Bu ne lan? Bu ne lan?
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Bu ne lan? Lan ne oluyor? Bu ne lan? <laughs>
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Arkadaşlar böyle bir oyunmuş işte. Matematik dersi. Bir dahaki videoda beğenirseniz bunu. Bakın şuradaki hikaye modunu deneyeceğiz. Hikaye modunu pek oynayamadık. Onu oynayacağız. Sonsuz defter modunu çıkacağız yani. Beğendiyseniz abone olup like atmayı gösterin yani. Bay bay.